İnşirahlarımız bol olsun, geniş olsun inşallah. Bereketli olsun inşallah diyelim. Kime atfedilir hocam? Sulhu olmayan savaş.
Cüneyd-i Bağdadi tasavvuf sulhu olmayan bir cenktir.
Evet, Cüneyd-i Bağdadi'ye atfedilir değil mi? Evet, sulhu olmayan bir cenk.
Barışı yani nefisle ölünceye kadar daima nefisle mücadeledir.
Evet. Evet.
Hoca Ahrar da diyor ki enel hak demek kolay, eneyi kırmak zordur diyor.
Allahu Ekber. Bir daha lütfen hocam.
Enel hak demek kolay, eneyi kırmak zordur. Yani nefsi kırmak zordur.
Eyvallah.
İnsan zikir, tefekkür derken vecde gelip Hallacı Mansur gibi enel hak diyebilir. Bu kolaydır diyor. Ama eneyi kırmak, egoyu kırmak, nefsi kırmak, beni kırmak, benliği kırmak, bencilliği kırmak zordur buyurmuşlar. Onun için gerçekten bu zatların sohbetleri, sözleri asırları aşan, her zaman istifade etmemiz gereken, edeceğimiz düsturlar ortaya koymuşlar.
Eyvallah. Hay hay.
Onların hayat hikayeleri bize rehberdir. Sözleri bütün ümmeti Muhammed'e şifadır, rehberdir inşallah.
İnşallah.
Biz de bir Fatiha-i Şerife okuyalım inşallah kendileri için.
Evet. İnşallah okuyalım. Buyurun.